Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Bugün size türevin grafik yorumu ile ilgili bir sorum olacak üç D yayınlarından. Şimdi bu sorumuzda fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş arkadaşlar. Türevinin grafiği verilmişse arkadaşlar burada x eksenini delip geçen noktalarda ekstremum noktalar vardır. Şimdi burada ne yapmış? Artıdan eksiye geçmiş. İşaret değiştirmesi lazım. Şimdi burada ne var? Artıdan eksiye. Yani artış var. Ondan sonra azalış var. Burada ne var? Bir maksimumluk var. Burada da burada maksimum. Burada eksiden azalıştan artıya geçmiş. Yani burada ne var? Bir minimumluk var. Şimdi kabataslak çizersek eksi sonsuzdan eksi bire kadar artıyor. Şöyle fx fonksiyonunu şöyle kabataslak bir çiziyorum. Eksi bire kadar. Eksi birden dörde kadar bir azalış var. Artı dörde kadar bir azalış var. dörtten sonra da artış var. Şimdi burada ne var? Bak ekstremum noktalar var. Burada yerel maksimum, yerel minimum. İki tane noktamız var arkadaşlar. Üç tane noktamız yok. Birinci öncülümüz hayır. Çünkü burada işaret değiştirmemiş. Yani f türev x sıfır olacak ama bir de işaret değiştirmesi lazım. Yani şunu gibi düşünelim. Mesela bu y eşittir x küp fonksiyonu. Nedir bu fonksiyon? Bakın sürekli artmış. Sürekli artmış. Ee, sürekli arttığı için işaret değiştirmemiş. Bundan dolayı f türev x burada sıfır olmasına rağmen burada bir yerel maksimum veya yerel minimum yok. Ekstremum noktası yok. O zaman bir öncül olmayacak. iki f bir büyüktür f ikiden. Evet, f bir sürekli azalış olduğu için şimdi f bir değeri burada diyelim eksi üç ise atıyorum f iki değeri daha da küçük olacak. Azalış olduğu için. O zaman ikinci öncülümüz kesinlikle doğru. X eşittir dört apsisi noktasında yerel minimum vardır. Evet, dört noktasında dikkat ederseniz yerel minimum var. Bu da doğru olacak. Cevabımız arkadaşlar buradan iki ve üçüncü öncüller olacak. Yani D şıkkı.